Ya telefonda zeytin dalı uzattım diyorsun ya burada insanlara. Ben senin merkezine çok geldim. Çok destek oldum sana. Çok reklam yaptım. Sen de adamsan, gerçekten zeytin dalı uzatıyorsan adam gibi gelirsin. De gelme, istemem yine de gelme. Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum. Ben hiçbirini takip etmiyorum. Sosyal medyadan gördüm. Dedim ya, aralarında ne geçtiğini bile bilmiyorum. Yorum yapamam o yüzden. Bir tane hanımefendi paylaşmıştı. Orada gördüm. Neyse ben çıkıyorum arkadaşlar. Yeter, daha fazla muhatap olmak istemiyorum. Hadi görüşürüz. Aynen kuzum. Hiçbir şekilde uymayacağım. Ya bana ne aralarında ne geçtiğini ben bilemem, bilmiyorum da. <laughs> Hadi görüşürüz canlar. Biraz dinlenmem lazım. Çok yorgunum. Tabii tabii zeytin dalı sosyal medyadan uzatılmaz yani. Ben de sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi siz de çıkın ya. Saat kaç oldu?